Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Hepiniz seviliyorsunuz. Arkadaşlar sizden tek ricam. Çok güzel kuşlar var. Muhteşem hayvanlar göreceğiniz yine. Yurt dışı patentli arkadaşlar. Ee, Avrupa'dan gelen kuşlardan. Arkadaşlar sizden tek ricam. Videoya başlamadan bir beğeni tuşuna bir basın. Alta da bir maşallah yapıştırın.
Oh.
Sizleri seviyorum. Beğeni o kadar izlenim artacak. Şimdi gelin arkadaşlar önce beyaz dediğimiz kuşlarla başlayalım. Ee, alttan yukarı doğru yükselteceğiz patenti. Şimdi önce arkadaşlar bol paçalı böyle muhteşem jumbo boy rakkaslar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rakkas. Şıkır şıkır. Şöyle bir gösterelim. Hop. Arkadaşlar bunları gösterirken tabi e, fiyatlarını da söyleyeceğim. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Kuşlar genç, sağlıklı. Biblo gibiler. Bakın. Hop. Gel bakalım. Bugün beyazda önceliğimiz var. Ay maşallah. Kiloları, sağlıkları çok güzel arkadaşlar. Bu hayvanlar artık eşe gel gelecek ayarda çok güzel hayvanlar. Şöyle göstereyim. Bu da son bir dişimiz. Şunları gördük. Ömerciğim bir yaklaştır.
Ben şu an yakın çekimdeyim abi.
Arkadaşlar bunlar e, iki takım yuva kardeşi. Bir tane tek e, tek bir genç var. Şuradaki. Genç olan erkek olacak muhtemelen. Bunlar böyle beş adet. Adet fiyatı iki yüz T L. Yani takım dört yüz puan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi asıl bombalara geliyoruz. Hani demiştim ya şu yorum ve beğeni olayı. Hani unutanlar varsa <laughs> bize bir zahmet bir beğeni tuşuna bassın ya. Allah rızası için bir beğeni tuşuna basın.
<laughs>
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Siz destek olursanız biz de yaparız. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Ee, süt beyaz mantolu. Hayvanlar biraz yol yorgunlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereceğim. Şöyle önüne koyayım mı Ömerciğim? Sen seversin böyle kuşları.
Koy abi.
Heh.
Severim abi.
Bu bir dişi arkadaşlar. Şimdi yanına bir erkek koyacağım. Ay, erkek de muhteşem bir erkek. Arkadaşlar şöyle bir görelim.
Maşallah.
Yelesi kesik arkadaşlar bunun. Şöyle bir göstereyim. Heh. Bunun yelesi kesik. Şöyle bir göstereceğim.
Kanki sakin ol, stres yapma.
Daha dur daha dur. Neler var neler ki. Bak.
Sakin ol.
Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Mantolu da beyaz e, en az bulunan renk arkadaşlar. Yani her yerde bulursunuz. Bakın plakalarda E E B G şeklinde. Hepsi yurt dışı plakalı arkadaşlar.
iki bin dokuzda iki bin on dokuzda iki bin yirmi arası yavrular. Yani bir yaşında, bir buçuk yaşında kuşlar. Kuşlar gençler. Şöyle göstereyim. Ay maşallah.
Maşallah yelesi çok güzel.
Bu, bu daha tüyü dolduracak. Ömerciğim daha güzel olacak. Şu an bütün kuşlar biliyorsunuz tüyde. Hepsi biblo gibi.
Zaten şu boyunlardan vesaire belli oluyor tüyü doldu.
Aynen kuşlar tüyde. Yelelerini daha da yapacaklar.
Evet.
Ee, ben kaliteli mantolu besleyeceğim diyen arkadaşlar.
Bunları kaçırmasın.
Şimdi beyaz her zaman denk gelmeyecek. Allah şu boya bakın arkadaşlar. Jumbo boy yine çok güzel bir erkek. Elime avucuma sığmıyor. Şöyle göstereyim. Kanka. Sakin sakin sakin.
Evet, stres yapma ama sakin ol.
Sakin. Ömerciğim de yakından göstersin. Şimdi daha bitti mi zannediyorsunuz? Bitmedi ki.
Biz böyle basit kutu açılımı yapar mıyız abi?
Bu, bu biraz terlemiş bir dişi arkadaşlar. Onlar çıktıkça ben kenara doğru çekiliyorum arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar kuşlardan hemen bileziğe bir bakayım mı?
Kutuyu düşürme de dikkat et abi. Maşallah.
Ay maşallah maşallah maşallah. Dur dur kankam. Senin bir bileziğine bakayım. Evet. P G. Bu iki yaşında üçüncü yaşına geliyor arkadaşlar.
Bana bir çevir abi, ben şu an çekiyorum bileziği.
Güzel bir erkek. Daha tüye girmemiş ama yelemele muhteşem. Ay iyi Ömerciğim şunu şöyle bir yakından göster ya. Göster gözünü seveyim ya. Arkadaşlar kuşların kuşların hepsi bir kümes.
Gözümüz gönlümüz açılsın.
Yani kaliteli güzel kuşlar. Şöyle daha çıkartıyorum ben mantolu. Hani bazıları diyor arkadaşlar ya işte şunu da göstereyim.
Abi.
Şundan var mı, bundan var mı? Her şeyin zamanı var. Ferhat Öztürk'te olmayacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bizi bilen bilir. Bilmeyeni de yavaş yavaş aktarırız. Bu kuşlardan şu an Türkiye'nin hiçbir yerinde bu kadar beyazı bir arada göremezsiniz. Arkadaşım elime sıçmayaydı iyiydi. Elime de sıçtı. Bu da güzel bir dişi. Arkadaşlar burada dört takım. Şöyle göstereyim. Aslında şey bir dakika abi. Bunlar da bir, iki, üç, dört. Aynen abi. dört takım. Güzel mantolu var arkadaşlar. Kuşların yeleleri güzel. Boyları, postları güzel. Kalıpları güzel. Şimdi bu beyazcıklarımız hepsi birbirinden güzel. Ömerciğim de çok sevdi bunları arkadaşlar.
Abi ben bunlarla... Bunlara biz Bülent Ersoy diyoruz mahalle ağzıyla.
<laughs> Bülent ablalar.
<laughs> Evet.
Bitti mi?
<laughs> Şakacı şey seni biter mi?
Biter mi? Bitmez.
<laughs> Hemen onları yere al istersen uçuşmasınlar.
Şimdi bun, bunları alalım buraya. Bunları alalım. Beyazların hepsi bir yerde olsun. Kar beyazlar. Gel kuzum gel kuzum gel. Hop hop. Mantolların da bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Etrafı görmedikleri için
Arkadan çok rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz.
yandan yakalayabiliyorsun. Kaçamıyorlar. Ah koçum benim. İki elle zor tutuyorum bak. Hoppa. Evet.
Tut abi öbür ucunu.
Ver gelsin. Şimdi
Hop.
Bir bak istersen şuradan.
Baktım şuradan gel.
Tamam, doğru.
Şimdi arkadaşlar e, rakam olayını da tabii merak edenler var. Arkadaşlar beyazlarda takım fiyatı bin beş yüz T L, bin beş yüz puan sizin deyiminiz. E, alt fiyat kesinlikle teklif etmeyin. Diğerlerinde fiyatlar biraz daha cazip. E, aradaki ufak farklar var. Bu ufak farkları da şimdi ben anlatacağım, söyleyeceğim. Çünkü biz de alırken beyaza biraz farklı fiyat veriyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir dişimiz. Eh, çok güzel kırçıllı bir diş arkadaşlar. Sakin ol dostum. Sakin ol dostum. Sana, sana bir kanka sana bir kanka getirene kadar biraz sakin ol.
Stresi var. Yol stresi var abi bunlarda şu an.
Gel bakayım gel. Heh.
Bir de arkadaşlar bu hayvanlar etrafını görmediği için e, yoğun olarak böyle stresli olabiliyor.
Hiç gitme karşıya.
Korkuyor.
Hiç gitme karşıya. Seninki burada. Heh.
Maşallah. Abi öyle kal.
Arkadaşlar ama bunları göstermiyorum hemen.
Arkadaşlar yüzünü görebilen varsa bir like atsın. Yüzünü <laughs> görenleri görelim. Ben göremiyorum.
Görmeyenler de like atsın arkadaşlar. Bakın beğeni olayını ısrarla söylüyoruz arkadaşlar. Çok zor değil, ücret yok. Beğeni ve yorumda yani bir T L'niz gitmiyor.
Bazı arkadaşlar beğeniyi, yorumu, aboneliği ücretli sanıyor herhalde.
Hayır arkadaşlar.
Çünkü
YouTube kesinlikle ücret almıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu da erkek arkadaşlar. Bunlar böyle bir takım. Güzel bir takım. Ömer'cim sakin ol. Orada yem vardı yani. Elin ayağın yerinde dursa güzel olacak.
<laughs>
Yemi de yerlere döktüğün için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu güzel takımın fiyatı bin iki yüz elli puan. Bunlar beyazlara nazaran iki yüz elli T L daha uygun ama şöyle söyleyeyim, bunlar da çok güzel yani.
bence bence de güzeller.
Hop arkadaşları buraya aldık. Baksana yelelere falan.
Maşallah.
Şimdi siz, siz, siz zannetmeyin ki bitti. Biz, biz biliyorum ki bunlar daha bitmedi. Hay maşallah. Hay maşallah. Güzel bir erkek tosuncuk. Dur sakin ol. Sakin ol Bülent abla. Arkadaşlar bu yeleleri çok daha dolduracak bunlar. Şu an kuşların tüylerinin yarısı boş. Yani daha yarım tüyler. Bakayım. Bakayım.
Kanka ne yapıyorsun?
Bakayım. Heh. Bir tane dişi bulduk arkadaşlar. Güzel bir dişi. Beyaz sarı kırçıllı arkadaşlar. Bu da hemen hemen beyaz.
Fazla kırçılı yok zaten, beyaz.
Hemen hemen beyaz. Ufak ufak kırçılları var. Bunları da böyle takım yaptım arkadaşlar. Böyle. Tabii değiştirebiliriz. Çünkü mantolu da fark etmiyor arkadaşlar. Kolay eşlemek. Ey maşallah gümüş arkadaşlar.
Aa maşallah.
Kolay kolay bulunan bir renk değil gene. Gümüş bir renk. Bu gümüş erkek mi olacağım bakayım gel. Bu dişi arkadaşlar. Manita. Güzel bir dişi. Şöyle saldım. Hoppa. Sanmayın onun erkeği yok. Biz biliyorum erkeği var. Bu da dişi.
<laughs> Biz yanlış biliyorum, onun erkeği var.
Maşallah. Arkadaşlar nasıl?
Hani biz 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 size kutu açıyoruz ama arkadaşlar bizim açtığımız kutular da değerli kutular, yanlış anlamayın.
Ben bu Bülent ablaları çok sevdim.
Oy maşallah.
Arkadaşlar bizim açtığımız kutuların fiyatıyla Acun Ilıcalı'nın <laughs> var mısın yok musun'daki açtığı kutu fiyatı aynı.
Heh, kutumuza gidiyoruz. Şimdi erkek geldi arkadaşlar.
Evet.
Tosun gibi bir erkek geldi. Heh, maşallah. Bu taraf oğlum, bu taraf, bu taraf.
Maşallah. Dur kanka. Neyse ben buradan yakın alayım mı? Heh.
Arkadaşlar şimdi bu beyazla ister sarı kırçıllıyı ister gümüşü, bir tane dişimiz fazla burada. İstediğimizde eş yapabiliyoruz.
Ya da dişi eksiği olan varsa direkt ona da talip olabilir.
İstediğimizde eş, eş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bak Ömerciğim sana poz veriyorlar bak. Ne güzel.
Direkt al sana hazır eş.
Alın altın kızlar size. Maşallah maşallah.
Evet kankam.
Kankaların yerine geçtim. Arkadaşlar bunların da takım fiyatı bin iki yüz elli puan. Şöyle söyleyeyim. E, tabii daha önce mantolu verdik. bin liraya da sattığımız oldu ama yanlış anlamayın arkadaşlar. Bunların e, geldiği rakamlar biraz yüksek. Biz de ona göre davranmak zorundayız ama
Bir de her zaman her kuşun kalitesi de bir olmuyor abi.
şimdi şöyle de bir şey var. Yani biz bu iki yüz elliyi de bundan kazanmayacaksak onca parayı neden bağlayalım biz bunlara? Ki yurt dışından kuşu buraya getirmek gerçekten arkadaşlar çok zor bir iş. En zor olan bölümü o. Ee, buradan diş doktoru olan Taner abimize teşekkür ediyorum.
İzleyicilerim adına seni de tebrik ediyorum abi.
Ne demek? Ne demek? Arkadaşlar bombalar bitti sanmayın. Heh. Daha bitmedi. Şunun kaliteye bir bakın ya. Bu var ya çok fena bir erkek arkadaşlar.
Maşallah.
Öyle böyle değil. Kankam az sakin ol. Az sakin ol.
Lan kaçma.
Manita gelecek. Manita gelene kadar biraz sabırsızlanıyor arkadaşlar.
Kaçma.
Bu normal. Ah koçum benim. Jumbo oğlu jumbo arkadaşlar. Öyle böyle iri değil. Hemen bir manita çıkartıyorum yanına, yoksa durmuyor. Heh. Arkadaşlar bunlar da böyle bir takım. Sarı mantolu. Dur Ömerciğim, sana çevireceğim onları.
Hı.
Heh.
Dur. Kaçma. En son Ferhat abimin çatıdayken mantolu kaçırmıştık. Aşağı merdivenleri nasıl indiğimi bilmiyorum.
Gene şey Süsçü T V'nin bir programında da kaçırdık biz.
Evet.
Göksel abiye de buradan selam olsun.
Maşallah.
Arkadaşlar böyle bir takım sarı mantolu. Bunlar da. Bir fotoğrafta al Ömerciğim onlardan.
Maşallah.
Ayıp olmasın onlara. Şimdi sanmayın bitti.
Tamamdır.
Bizde bitmez, azalır. Hop bismillah.
Mübarek azalmıyordu. Arkamda hala kutu var. <laughs>
O kutular özel. Hele sen sonra çıkacakları gör Ömer. Türkiye'de tek bir şeyde olan kuşlar var orada.
Peki bir şey söyleyeyim mi?
Dişi.
Ünlü lafımız. Az solistler en son çıkar.
Dişi arkadaşlar.
Ve tüyde bir dişi.
Evet, tüyü dolduruyor. Dişi. Bu da var ya aslan gibi bir erkek arkadaşlar.
Ki o da tüyde abi şu an. O haldeyken.
Aslan gibi bir erkek. Bunların hepsi yurt dışı plakalı arkadaşlar. Hepsi yurt dışından geldiği belli. Ee, hepsi bir kümesin sağlam, sağlıklı kuşları. Hepsi kilolu, hepsi sağlıklı.
Şöyle bileziklerini de göstereyim.
B G.
Hmm. Bitti sanma. Az öncekilerden dişi fazlaydı ya. İşte e, bunda da şöyle bir şey var. Sanki bunda da dişi fazla arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bir tane de sarı dişi var burada arkadaşlar.
Artistlik yapacak da olmadı.
Şöyle güzel bir sarı dişi.
Maşallah.
Heh. Şöyle yapalım.
Bunlar daha yerlilerini yapacak tüy dizince.
Arkadaşlar zaten şöyle diyeyim. Ulan bileziğin tam e, plaka yerinde ufaktan bir, ya genelde iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yani şöyle diyeyim, e, bir yaşta iki yaş, iki buçuk yaş arası kuşlar. Kuşlar genç arkadaşlar. Bir, bir güvercinin ömrü sağlıklı bir ömrü arkadaşlar.
En genci bir yaş.
Kuşa iyi bakarsanız on üç on dört sene kuşlar yaşıyor.
Bu arkadaşları yerine alalım.
O yüzden bir iki yaş zaten iyi. Daha genç olması da kötü arkadaşlar. Genç hayvan riskli. E, rahatsızlanabiliyor.
Kümes değiştirdiğinde kırılabiliyor, yamulabiliyor.
Her şey oluyor.
Tabii.
Ömerciğim, canım benim, bunlar çok güzel duruyor.
Buyur abi.
Bir şuradan yakın çekim yapsana.
Sen öyle bir kalsana.
Ben kaldım arkadaşlar.
Bir like işareti. Tamamdır. Şimdi sen öbür kutuyu alana kadar.
İkinciyi de, ikinciyi de izleyicilerimiz atıyordur inşallah like'ları.
Sen öbür kutuyu alana kadar ben bunlara bir yakın çekim.
Arkadaşlar bombalar burada. Daha bitti sanmayın. Asıl kuşlar burada.
Türkiye'de tekler geliyor. Tekler.
Var. Var ama böylesi yok. Bir de hiç kimse de olmayan da var. Çıkartacağım şimdi. Yani bir kişi de görmüş olduğum kuşlar var arkadaşlar. Ben de tabii gördüğümde biliyorsunuz dayanamam, alırım. Yine anne babaları yurt dışından geldi arkadaşlar bu kuşların. Hop gel bak.
Abi dur. <laughs> Dur.
Bunlar arkadaşlar dünyanın en hızlı uçan güvercinleri. Eşim nerede lan? Ha, buradaymış.
Ferhat abi şöyle bir şey yapayım ben.
Dursun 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 dursun, elleme.
Şuraya sal istersen kaçırmayalım.
Dursun. Arkadaşlar şunları bir görün. İstedim. Şöyle bir bakın. Mor. Bakın kafalar mor. Tepeler güzel. Ömerciğim az kapıyı kapat. Şöyle bir göstereyim. Heh, hiç hareket etme. Arkadaşlar bunlar da cinperi. Dünyanın en hızlı uçan kuşları. Yalnız bunlardan Türkiye'de arkadaşlar ben sadece bir kişi de gördüm.
Yani bu renginden bahsediyoruz bu arada.
Bu aynen arkadaşlar, e, cinperi çok. Bu renginden sadece bir kişi de var. Bu hayvanlar da genç. Dişili erkekli inşallah. Benden taraftaki dişi, öbür erkek görünüyor. Yuva kardeşi olarak aldım bunları. Bunların takım fiyatı bin puan arkadaşlar. Hemen hemen kimsenin kümesinde yok denecek gibi kuşlardan arkadaşlar. Ben bir kişi de gördüm. Belki birkaç kişi de daha vardır ama ben diyorum ki yoktur. Cimperileri de gösterdik. Baksana. Pırıl pırıllar.
Dura- duramıyorlar yerlerinde de.
Daha o kanat üstündeki e, tekli kırçıllılar var ya, onları atacak bunlar. Kanat üstü bembeyaz olacak. Bak şimdi şurada göstereyim arkadaşlar.
Anne babanın zaten öyleydi.
Son tüye girecekler bunlar. Son tüyü de şunları atacaklar. Bakın bu kanatta biraz daha çok. Bu kanatta açmış. Şimdi şunları atacak. Komple sadece kafa kalacak arkadaşlar. Morlukta. Çok güzel kuşlar.
Maşallah.
Tabii e, onlardan da bitti sanmayın.
Farklı rengi de var.
Ee, buradan Ateş abime selam olsun. Ondan değil kuşlar ama gene onun kuşları gibi kaliteli güzel sarı kafalar buldum. Sarı kafa cimperileri de gör, yani bulduğumda dayanamam. Alırım. Arkadaşlar bu kuşlar da yuva kardeşi. Yani yakında yaşa gelecek gibi. Yavru değiller kesinlikle. Yavruluktan çıkmış hayvanlar. Bunların takımı da yedi yüz elli puan arkadaşlar. İnanın arkadaşlar alırken arkadaşlar eski fiyatlara, eski rakamlara kuş alamıyoruz. Yok.
Terliyoruz.
Yani adamlarla resmen kavga ediyoruz ama çeşit bulunsun diye de dayanamayıp alıyorum.
<laughs> Bunları karşıya yok et abi bir an önce.
Kaliteli kuş bakacağım diyen yine de kaçırmasın.
Hı.
Asıl bombalar nerede?
Abi her çıkan bomba.
E, en sona az solistleri bırakıyorum arkadaşlar.
Hay maşallah.
Evet. Böyle güzel bir hünkârı erkek.
Hay maşallah. Bir poz verin abi birlikte. Ben bunu çekerim.
Verelim ya. Sen istediğin poz olsun. Bunun manitası neredeymiş? Gel bakayım. Manitası da buradaymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Hop. Sen kaçabilirsin kanka.
Evet. Hünkârici çok fazla. Tamam mı? Arkadaşlar şimdilik bu güzelliklere rakam söylemiyorum. Bunların da meraklısı bizi zaten arar ulaşır. Bir tur bekleteceğim onları. Asıl kuşlara bakın arkadaşlar. Kapıdan çıkacak mı sence?
Abi ben çok zor soktum.
Vallahi çıkmadı. Arkadaşlar e, hem çok iri hem çok güzel kuşlar.
<laughs> Şu kadar delikten çıkmıyor.
Gel. Önce dişisini çıkarayım. Erkeğini çıkaramadım arkadaşlar.
Dişisi de erkek bozan cinsten hiç fark etmiyor.
Ah. Aldım vallahi.
Abi kutuyu direkt aşağı al, burada onları gösterelim.
Aldım vallahi, dur. Dur, dur bismillah. Ka- kar yağdı arkadaşlar.
Kar yağdı.
Yalnız bunlar yurt dışı menşeli olduğu için eh, koçum benim zorla çıkardım arkadaşlar. Vallahi zorla çıkardım.
Uf.
Erkeği şöyle bir göstereceğim. Ah koçum, iki elimle iki elimle tutamadım bakın arkadaşlar.
Kanat detayını göstersene abi tutabilirsen. Maşallah.
Deve oğlu deve.
Uf.
Heh. Bunlar da böyle bir takım hazır eş. Erkek yurt dışı plakalı, dişiye e, plastik ayrı bir plaka takmışlar. Demek ki arada bir onlar da kaçırıyor.
Bir dakika.
Çok gerek yok Ömer. Kuşları göster. Bunlar da böyle arkadaşlar.
Maşallah.
Devasa bir takım kar yağdı. Hızlı olan kazanır. Bu kuşlardan sadece bir takım var arkadaşlar. İkinci takım yok. Sıradan kar yağdılarla karıştırmayın arkadaşlar. Bunlar sıradan olanların iki katı. Dev gibiler. Yani kingler yok mu arkadaşlar? Kingler gibiler. Erkek belki kingi, kingi bozar. Öyle diyeyim. Bu kuşların takım puanı da arkadaşlar iki bin beş yüz puan.
Ben kaliteli kuş bakacağım diyen arkadaşım yine e, bekleniyor. Alıcısı olmadığı takdirde de biz güzel bir şekilde üretiriz bu hayvanları. Arkadaşlar şöyle bir gezdir Ömerciğim.
O kanka serinlettin bizi.
Heh. Zor uçuyor ha buradan oraya. Bak mantolların üç katı arkadaşlar. Mantollar jumbo boy. Kuş mantolların üç katı. Şimdi hepinizden tek ricam yorum beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Daha sizlerle ne güzellikler buluşturacağız.
Bu arada bunların meraklısı da bekleniyor.
Hadi onların da fiyatını söyleyelim arkadaşlar. Bunların fiyatı da takım iki bin puan arkadaşlar.
Ama kalitenin de ağa babası.
Kaliteli kuşlar.
Ne diyor Ferhat Öztürk? İyi kuş iyi para.
Biz yaparsak en iyisini yaparız kardeşim. Arkadaşlar bunlar kaliteli bir grup. Yurt dışından yine kaliteli bir grup kuş daha gelecek. Yakında kutu açılımlarımızı izlemeye devam edin. Sizleri seviyoruz. Çeşit bizde bol. Ee, ayrıca Ömer kardeşimizin e, Hobi Bahçesi Ömer Ne Mutlu kanalına da lütfen abone olun arkadaşlar. iki bin yüzü geçtik abone olarak. Kardeş kanalımız, birlikte ter döküyoruz. Onun kanalını da destekleyelim. Aynı zamanda kuş açılımlarını da, kümesleri de orada da paylaşıyoruz. Hem daha çok keyif alırsınız, hem ikiye bölünüyoruz biz. Çünkü günde iki video atılmıyor, üç video atılmıyor çoğu zaman. Hepinizi seviyoruz. Esen kalın.